Şaşırdım bakıyorum.
Şaşırdım tabii. Ne istiyorsun gene Ender? Ne var?
Ne o? Bana yaptığın numaraları şimdi de bu herife mi yapıyorsun?
Üf, ne diyorsun sen ya?
Ali. Ali diyorum. Şu polisten bahsediyorum. Hani şu karıma aşık adamdan. Ne var bu adamda bu kadar anlamıyorum ki ben. Hepiniz peşindesiniz.
İşim var Ender, çekil.
Dur bakalım. Kaçmak yok. Böyle bir kenara atamazsın beni.
Bak Ender, sana daha önce de söyledim. Aylin seni istemiyor. Dolayısıyla benim için artık bir önemi yok.
Hastasın sen, hasta. O yüzden şimdi de bu polisin peşindesin değil mi? Aylin'e her şeyi anlatacağım.
Ya öyle mi? Sana neden inanacak? Hem zaten Aylin şimdi şu kız çocuğunu evlat edinmekle meşgul. Seni falan gözü görmez.
Bakar mısın? Bugün oğlumun doğum günü ve ben oğlumla küsüm Selçuk. Acaba arasak mı?
Bırak Meral, bırak. Koca adam oldu, çocuk gibi hala Aylin'i kıskanıyor. Kızı da üzüyor. Bırak biraz aklı başına gelsin.
Al bunu. <laughs> Tamam.
Hatasını anlamıştır artık.
Nasıl da güzel değil mi anne?
Öyle canım. Çok da akıllı bir çocuk.
Hı hı.
Kızım, bu çocuk için ne düşündüğünü annen anlattı.
Aylin'cim, bize sorarsan karar vermeden önce iyi düşün. Bu çok büyük bir sorumluluk.
Sizce başaramaz mıyım?
Hayır, onu demek istemiyorum Aylin. Bak canım, bir çocuk için en sağlıklı ortam anne ve baba birlikteliğidir. Asya bir aile ortamında büyümeli. Yani sen...
Aman Meral, biz ne güne duruyoruz? Aile değil miyiz? <laughs> Baksana şuna, ne sevimli.
Neden bahsettiğimi biliyorsun Selçuk. Kızım, kocandan boşanıyorsun. Tek başına mı büyüteceksin bu çocuğu? Kimi baba bilecek? Kime baba diyecek?
Belki de hayatıma yeni biri girer anne. Asya'ya gerçekten babalık yapabilecek biri. Neden olmasın? Hayat devam ediyor değil mi? Asya'ya ciciler almaya gidiyoruz.
Aylin ben susadım.
Tamam canım, sen burada bekle, ben hemen getiriyorum.
Merhaba küçük kız. Adın ne senin?
A- A- Asya.
Asya. Ne güzel isim. Ne oldu? Aylin'i mi bekliyorsun?
Aylin senin de mi arkadaşın?
Aylin senin de mi arkadaşın mıymış? Hayır, arkadaşım değil. O benim karım. Duydun mu beni? Gel bakalım kucağıma.
İstemiyorum, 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 istemiyorum.
Gel buraya. Gel bakalım.
Bırak beni, bırak. İstemiyorum.
Ha? Asya! Asya! Korkma canım, geldim.
Aşkım ne oldu? Ne bu telaş?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne istiyorsun?
Aylin, karıcığım, şu anda illegal bir şey yapıyorsun, farkında mısın? Bu kız çocuğunun olması gereken yer burası değil.
Asya'cığım, hadi sen eve hayatım. Koş, koş kapıyı çal. Sana ne bundan? Sana ne ya?
Ben avukatım aşkım, unuttun mu? Sana yardım etmek istiyorum. Kanunları sana hatırlatıyorum.
Ender defol! A
Ha, bir şey daha var. Evlat edinmek için evli olman gerektiğini biliyor musun? Karısını mutlu etmeye çalışan her koca gibi, eğer istiyorsan mutlu bir yuva verebiliriz Asya'ya.
Öleceğimi bilsem seninle bir araya gelmem. Defol buradan!
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın babacığım. Annem nerede?
Sabah erkenden abinlere gidecekti. Dayanamıyor, anne yüreği. Hem kızıyor hem de merak ediyor işte.
Bilmez miyim annemi? Baba, dönüşe de gelmedi abim. Bu tatsızlık çok büyüdü.
Ailelerde olur böyle şeyler. Yaşananlardan herkesin ders alması gerekir.
Aylin Hanım.
Kızım bana bir çay getir.
Hemen efendim.
Hı.
Kapıda iki bey var. Sosyal hizmetlerden gelmişler. Sizi görmek istiyorlar.
Buyurun.
Aylin Özgen siz misiniz?
Evet. Nasıl yardımcı olabilirim?
Rahatsız ettik sabah sabah. Bir ihbarı değerlendirmek üzere buradayız. Evinizde bir çocuğu alıkoyuyormuşsunuz.
Benim kimseye alıkoyduğum falan yok. Polise gittim. Evet, henüz işlemlere başlamadım ancak yakınları varsa bulmaya çalışıyoruz. Yani ben Asya'yı evlat edinmek istiyorum.
Üzgünüm ama burada tutamazsınız çocuğu. Mahkeme kararıyla evlat edinmeden, kütüğünüze geçmeden evinizde alıkoyamazsınız.
Kanunlara aykırı.
Ne saçma şey bu. Ne yapsaydım? Küçücük çocuğu sokağa mı bıraksaydım? Ayrıca ben ona çok iyi bakıyorum.
Bizim görevimiz çocuğu buradan alıp ilgili kuruma teslim etmek.
Ne oluyor kızım?
Şu belgeleri de imzalamanız lazım.
Ne oluyor dedim kızım.
Asya'yı götüreceklermiş baba. Usulsüzmüş burada olması.
Kusura bakmayın ama bizim görevimiz bu.
Hayır, onu benden alamazsınız. Baba bir şeyler yap.
Beyler, burada yasa dışı bir durum olduğunu sanmıyorum. Kimsesiz bir çocuğa sıcak bir yuva verdik. Suç mu bu?
Lütfen kızı verin.
Hayır, hayır alamazsınız diyorum.
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Kızım.
Bu yaptığınız usullere aykırı. Yoksa polis zoruyla gelmemiz gerekecek.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Avukatım geldi. Ender, Ender bir şeyler yap. Asya'yı almaya geldiler. Onu alıkoyduğumu söylüyorlar.
Aylin Hanım benim eşimdir. Ben avukatım. Biz bu çocuğu evlat edinmek istiyoruz. Buyurun lütfen, gelin şöyle konuşalım. Bakın, yasal prosedürü biliyoruz.
Korkma canım. Korkma.
Gerekli belgeleri hazırlayıp sizinle irtibat...
Hiç kimse seni benden alamayacak.
Aylin beni bir yere yollamayacaksın değil mi?
Ha, asla. Asla. Merak etme canım.
Ee, neyse. Ben gideyim. Allah'a ısmarladık babacığım.
Güle güle.
Asya'cığım, görüşürüz.
Çok korktu Ender. Her şey için sağ ol. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
O nasıl söz Aylin? Her neyse. Ben gideyim. Kendine çok iyi bak aşkım. Akşama görüşürüz.
Aylin, ben bu arkadaşımı izleyemedim.
Dışarı çıkalım mı? Ah, bak çok seveceğim bir arkadaşımla tanıştıracağım seni. <laughs> İster misin?
Parka gidelim, parka gidelim, parka gidelim.
Olur, parka da gideriz.
Parka gidiyoruz, parka gidiyoruz.
Tamam.
Yaşasın, parka gidiyoruz.
Tamam, gideceğiz.
Hoş geldin karıcığım.
Bana karıcığım falan deyip durma Ender.
Hayrola? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Otur konuşacağız.
Konuşalım aşkım.
Bak Ender, aklı başında medeni iki insan gibi konuşmak istiyorum seninle. Dostça ayrılmak istiyorum. Bu evliliği hiçbir şartta yürütmemize imkan yok. Mantıklı iki insan gibi birbirimize zorluk çıkarmadan anlaşarak boşanalım.
Asya meselesini unutuyorsun bakıyorum da. Benim desteğim olmadan Asya'yı evlat edinemezsin. Benden boşanırsan o kızı unut.
Şu yalanı sürdürmeyi bırak artık. Evli olmasam da evlat edinebileceğimi öğrendim.
O kızı illegal tutuyorsun evde.
Asya'yı konuşmaya gelmedim buraya Ender. O meseleyi sen olmadan da çözebilirim. Tehditlerin tükendi. İstesen de istemesen de bu iş bitecek. Bari yarın birbirimize bakacak yüzümüz olsun Ender. Ayrıldığımızda az da olsa saygı kalsın aramızda.
Anlaşmalı boşanacağız. Hiçbir problem çıkarmayacağım.
Ender, sen ciddi misin?
Boşanma dilekçesini birkaç güne kadar hazır edeceğim. Ancak tek bir şartım var. Süleyman Çesen'in düzenlediği bu baloya son kez benimle eşim olarak geleceksin. Senden son isteğim bu.